Evet, selam arkadaşlar. Sizlerle bir ara sıcak yemeği yapacağım. Bu bir kabak ara sıcağı. Çok kolay. Ben zeytinyağla arkasını ve içini yağladım. Bu arada kabağın içini soydum ikiye bölüp. Zeytinyağla güzelce yağladıktan sonra kesik koyacağım ben. Peynir varsa peynirle de güzel oluyor. Ee, içine dereotu koydum. Koymasanız da olur. İsteğe bağlı. Ee, kesiği koyacağız kabağın içerisine ve sucukları yerleştireceğim. Eğer pastırmanız varsa pastırmayla da mükemmel oluyor. Sonra kaşar koyacağım. Sonra da tepsiye koyacağız ve yüz seksen derece ısınmış fırında otuz dakika pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde oldu. İçine doldurdum. Sucukları koydum kenarlarına. Üzerine kaşar koydum. Ortadakiler ne derseniz bunlar tavuk şinitzel. Onları da hemen kısaca anlatayım ben size. Ee, yumurtayı çırptım. Zeytinyağı koydum. Ee, tuz, karabiber, istediğim baharatları koydum. Sonra çırpıp e, tavukları batırıp sonra galeta ununa batırdım. Onları da tepsiye dizdim. Şimdi yaklaşık yüz seksen derecede otuz dakika pişireceğim hepsini. Sunumu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben yalnız fırında unuttum. Biraz hafif kızarmış. Yani bu şekilde oluyor. Afiyet olsun. Eminim beğeneceksiniz. Dediğim gibi içine başka peynir, lor yerine evinizde peynir varsa peynir ya da ne bileyim başka çeşit peynirlerden ya da sucuk yerine pastırma, salam koyabilirsiniz. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.